Herkese hayırlı günler değerli arkadaşlar. Mutfağımıza ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için etli bulgur pilavı yapacağım. Klasik bardağımızda 2 bardak bulgurumuz var ve kuşbaşından daha da ince doğranmış kuyruk yağı. İlk önce tenceremizin içine kuyruk yağımızı aldık. Bunu ocağımıza alacağım. Daha sonra etimizi katıp kavuracağım. Ondan sonra da pilavımızın yapımına geçelim. Şöyle ocağımıza tenceremi aldım. Görmüş olduğunuz etlerimizi kuşbaşından biraz daha ufak olacak. Pilavın pişme süresine göre çabuk pişsin diye böyle ufak yaparsak daha çabuk pişer, hem lezzetli olur. Böyle etlerimizi küçültelim. Kuyruk yağı böyle kızardı. Şöyle gördüğünüz gibi pembe bir hal aldı. Ve üzerine şimdi etlerimizi dökelim. Ve tekrar ocağımıza alacağız. Etlerimiz kavrulana kadar pişireceğiz. Bulgurumuzu kabımıza alalım. Ve sudan geçireceğiz. Evet, yıkadık. Etimiz kavruldu. Şimdi üzerine bir yemek kaşığı kadar salçamızı alacağız. Salçamızı da bir dakika kadar diyelim kavuracağız. Bulgurumuzu ekleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi karıştıracağız. Ve üzerine sıcak su ekleyeceğim. 2 bardak bulgurumuza 2 bardak görmüş olduğunuz standart bardağımızla ılık su. Tuzunu daha önceden etimizi kavururken atmıştık. Şimdi ocağımıza alacağım. Bir 10 dakika sonra pilavımız hazır olacak.
Pilavımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi servis tabağına aldım. Yanına turşu ikram ettim. Siz ayranla, turşuyla veya salatayla nasıl severseniz öyle yanına ikram edebilirsiniz. Bugün sizlere kavurmalı bulgur pilavıyla geldim karşınıza. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.